Yusuf Al, Ayhan Çuhacı, Kürşat Azar, Sıraç Bakırcı, ziyaretçiniz var.
Cici çocuğu görmeye gelmişler. Ne o? Ne dikiliyorsun oğlum öyle kazık gibi? Manitan gelmiş, gitsen görsene.
Lan! Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan sen? Atarım hücreye, gidemezsin görüşmeye.
Kendisi kaşınıyor. Sataşma var, görmüyor musun? İlla kendini dövdürecek.
Lan sataşmanızı. Sen de her gördüğün çayla atlama. Başına bir gün bir iş gelecek.
Bana gelmek biraz sıkar da ben adama iyi gelirim başefendi. Değil mi cici çocuk?
Hop hop! Yürü, düş önüme. Mehmet iş.
Yakala.
Sen de uzatma.
Allah kurtarsın başefendi. Ver lan.
Amca. Amca kapıyı açtılar. Haydi bakalım. Ha, tam zamanında geldim Berat oğlum. Şimdi içeri almaya başladılar.
Geçelim o zaman.
Gel, hoş gelmişsin oğlum.
Hoş bulduk.
Nihayet görebileceğim Sıracımı.
İnşallah.
Şu güvenlikten bir geçelim.
Oğlum, Sıracığım. Bak zayıflamışsın. Bak bir deri bir kemik kalmışsın.
Yok be ana. Sana öyle gelmiştir, iyiyim ben, merak etme. Dedem sen nasılsın? İyi misin?
Beni merak etme. Gördüğün gibi sapasağlamım. Asıl sen kendini anlat. İçeride bir sıkıntınız var mı? Bir şeye ihtiyacınız var mı? Deyin hele.
Şükür dede, iyiyiz. Merak etmeyin.
Mahkemeye gün sayıyoruz işte.
Siraç, benim gönderdiğim avukatı istememişsin.
Kim ödeyecek onun parasını Berat?
Yapma Siraç. Biz seninle kardeş gibiyiz. Böyle şeylerin lafı mı olur?
Bedava avukat veriyorlarmış. Sağ olasın.
Oğlum, size iyi avukatlar lazım. Suçun ağır. Adam öldürmek ne demek? Ya ömür boyu yatarsın. Ha? Ya hakim müebbet derse ne dersin?
Yüce dağların başındaki karlar bile damla damla erirmiş. Yatar çıkarsın selametle. Bakarsın ki bir gün aramızdasın.
O biraz zor be dedem. Anam haklı. Ömür boyu burada kalmak da var.
Niye buladın elini kana? Ha? Niye bulaştın belaya ite kopma?
Kudret teyze, Şirin gelmedi.
Yok. Ha, ama sana selam söyledi.
Gerçekten.
Pelin? Pelin'den haber var mı?
Seni sokup zehirleyen iki yılan var zaten. Biri o sarı yılan. Ah Pelin ah. Diğeri de o kara yılan Hayat.
Ana. Deme böyle bir daha. Hayat nasıl? Çıktım hastaneden.
Canı çıksın emmi.
Ya bana burada yapma bari.
Ya bela okuma. Ayıptır, günahtır.
Amca bütün bunlar onun başının altından çıktı. Benim Zeliha'm, benim Şirin'im gibi namuslu efendi olsaydı bu aile şimdi buralarda böyle perişan olmazdı. Yalan mı? Ha? Yalansa yalan deyin. Ha?